Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Hemen şöyle önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Öncelikle şöyle bir destenin altından başlayalım. O çok iyi başladık. Kupa dokuzlusu kartı. Kupa dokuzlusu biliyorsunuz bir dileğin gerçekleşmesidir. Bir hayalimize ulaşmaktır. Ve bu hayalimize ulaşmakla birlikte bakın sevdiğimiz insanlarla bakın ne güzel piknik yapıyorlar, bir şeyi kutluyorlar. Böyle bir enerji, böyle bir şeye vesile olacak bir durum gerçekleşecek gibi gözüküyor. Önümüzdeki günlerde sevgili koçlar çok büyük bir mutluluk sizi bekliyor gibi gözüküyor. Kılıç dörtlüsü kartı ile beraber bu şöyle düşünün arkadaşlar. Bir durumun kış uykusu modundan çıkması ve ilerlemeye başlaması gibi. Tıkanmış bir kısmetiniz mi var? Kısmet yollarının açılması. Bir iş ilerlemiyor, yürümüyor, sürekli bir durağanlık, haber bekliyorsunuz gelmiyor. Ondan sonra kiminiz için gerçekten bakın sağlıkla ilgili konular olabilir. Bir süredir bir şeyden siz ya da sevdiğiniz bir insan iyileşmeyi bekliyor olabilirsiniz. Nedir burada bakın bir dinlenme süreci, bir suskunluk değil mi? Bir durağanlık süreci. Bu kış uykusu bitiyor sanki arkadaşlar. Kılıç dörtlüsü ne kadar kendi içerisinde hareketsiz bir kartsa büyük arkana, kader çarkı da o kadar hareketli bir karttır. Dolayısıyla bu bekleme, dediğim gibi iyileşme süreci, bir yerlerden haberlerin gelme süreci önümüzdeki günlerde sonlanacak. Çok çok güzel bir gelişme yaşanacak gibi gözüküyor ve kendini bir dileğinin gerçekleşmesiyle birlikte çok mutlu bir yerde bulabilirsin sevgili koçlar. Çok güzel bir paylaşım var. Hani sevdiğin insanlar da hani bu durumdan çok memnun olacaklar. Aynı onun gibi bir şey. Böyle bir toplu bir şekilde, aa öyle mi? Ay çok sevindim. Hani böyle bir enerji olacak arkadaşlar. Şimdi hemen kehanet destemizden de alalım. Biliyorsunuz kehanet desteleri ve tarotu aynı anda kombin halinde yorumluyorum. Bu hafta çok beğendiğim bir desteği kullanmak istiyorum. Bütün destelerimi seviyorum tabii ki ama özellikle bu deste çok hoşuma gidiyor. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir sevgili koçlar. Şöyle. Buradan bir 5 tane kart alacağım arkadaşlar. Sen sonrası geliyorsun. Evet. En alttakinden başlayalım bakalım. Kutu diyor. Bir bakalım. Koç burcu için Ha. Şimdi önümüzdeki günlerde sevgili koçlar hemen ilk gelen enerjiyi söyleyeyim. Göremediğin belli bir takım tuzaklar var. Bu kişi ya da kişiler ya da durumun kendisi birazcık kapalı bir kutu ve içinde sırlar barındırıyor. Kapalı. Sen ne olduğunu görmüyorsun. Böyle bir şey sanki. Birazcık dikkatli olmanda fayda var. Bir bakalım ama tabii ki diğer kartlarımıza bakalım. Kılıç Kralı, Kılıç onlusu, tamam. Burada şeyi sana öneriyor sevgili koçlar. Bu dizilim daha çok sanki bir öneri niteliğinde gelmiş vaziyette. Önümüzdeki 3 tane de kılıç kartımız var. Bakın lütfen çok dikkat edin sevgili koç burçları. Burada biri ya da birileri yani senin iyiliğini istemeyebilir, arkandan konuşabilir. Bir de böyle kartlar çıktığı zaman ben her zaman biraz korkarım, biraz temkinli yorum yapmaya çalışırım. Hep söylerim, bu demek olmuyor ki herkesi düşman belleyin, herkese, insanlara aa sen böyle misin diye gidip sataşın. Tabii ki böyle bir şey değil. Siz tabii ki çok daha iyi bilirsiniz ne yapacağınızı ama özellikle bu kapalı kutudaki enerjilere önümüzdeki günlerde dikkat et sevgili koçlar. Buna dikkat etmediğin takdirde senin canını acıtabilir. Düşmanların var gibi gözüküyor. Ne denir ona? Ya arkandan iş çevirenler var, ya sana ait olana el uzatmaya çalışanlar var ya da belki de senin dedikodunu yapanlar, adını kötüye çıkarmaya çalışanlar var. Her halükarda eğer diyor bu kapalı kutuyla ilgili bak diyor Kılıç Kralı kartıyla beraber akıllıca yaklaşırsan amenna. Bundan bir şekilde gözünü dört açarsan kurtulacaksın diyor. Bundan ya da olabildiğince yara almadan ya da olabildiğince en az yarayla. Ama burada dikkatli olman gerektiğini tekrar tekrar kartlar hatırlatıyor arkadaşlar. Kafayı çalıştırırsan, duygusal yaklaşmazsan kurtulacaksın. Ama gözünü dört açmazsan, stratejini iyi belirlemezsen, kanarsan, aldanırsan bunun sonucu kötü olabilir diyor. O yüzden bu yani seni bitirmek isteyen insanlar, ayağını kaydırmaya çalışan insanlar, bunlar boş durmayacak gibi. Bunlar için gözünü dört açmaya çalış önümüzdeki günlerde sevgili koç burçları. Hemen bakalım arkadaşlar ikinci sıraya. Biraz ilk sıramız uyarıcı nitelikte geldi. Eşik diye çevirebiliriz bunu. Bakalım. Sana bir teklif gelmek üzere, bir haber gelmek üzere. Özleyen biri olabilir ya da senin bir süreden beri beklediğin bir gelişme olabilir bu. Şu tılsım beşlisine bir kart seçeceğim arkadaşlar.
Parayla ilgili sıkıntılardan kurtaran bir durum olabilir ama bakalım. Kupa Kraliçesi. Evet. Bu gelen kişi her kimse sana bir özürle geliyor gibi. Sen olaya önünde abaküs var bakın. Olabildiğince pratik yaklaşıyorsun. Akıl, mantık, hesaplı, kitaplı yaklaşıyorsun. Burada seni kırmış birinden bahsediyor olabiliriz. Zamanında seni hayal kırıklığına uğratmış birinden bahsediyor olabiliriz. Ve Tılsım Beşlisi ve Kupa Kraliçesi kartıyla beraber şu anda bu kişi bakın sana karşı içinde bir sevgi var ve ama senin özlemini hissediyor. Senin yokluğunu hissediyor. Yani bu irtibatı kopardığın biri olabilir arkadaşlar. Elde ne kaldı? Bunun altında da bakın Tılsım Beşlisi vardı. Hesabını kitabını yapıyorsun. Bu kişi senden ne aldı? Senden ne götürdü? Sana ne verdi? Sen olaya bu şekilde yaklaşırken bir kişi çok duygusal yaklaşıyor. Ve bu kişi sana gelmek için eşikte bekliyor arkadaşlar. Ve önümüzdeki günlerde açıkçası bu eşikten adım atabilir. Tüm duyguları ve samimiyetiyle, ki illa güven demiyorum, illa hayatına al demiyorum bu kişiyi, sana bir özürle gelecek gibi ya da bir şekilde hatalarını telafi etmek üzere gelecek gibi gözüküyor sevgili koçlar. Burada illa aklınız yine romantizme gitmesin. Bu kardeşiniz olur, arkadaşınız olur, evet eski bir partneriniz olur, anne figürü olur. Her halükarda bu kişi şu an için gelmemek için kendini zor tutuyor. Fakat önümüzdeki günlerde bu eşikten bu adımı atacak ve senden özür dileyecek. Sen kabul et ya da etme, bu duruma artılar ve eksileri tartarak bakacaksın. Yani çok duygusal bir yaklaşımın da olacak diyemem. Çok kesip atacaksın da diyemem arkadaşlar. Hesaplı kitaplı bir yaklaşımın söz konusu olacak gibi gözüküyor. Belki de öyle de yapsan iyi edersin. Ne çok kızgın ne çok duygusal. Üçüncü sıramızda Bardo kartımız var. Şimdi Bardo arkadaşlar bir durumla ilgili arafta kalmak. Eşikte, iki şeyin arasında eşik demişim. İki seçenek arasında kalmak, gitmek, kalmak, tamam, devam, evet, hayır. Böyle bir enerji sanki. Hemen bakalım. Bu arada öne çıkan çok fazlasıyla öyle bir sayımız yok şu an için. Tılsım sekizlisi. İş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olmak, evet, olma ihtimali çok yüksek ya da genel itibariyle bir şeye emek verip vermek istemediğimizle ilgili. Değer mi, değmez mi? Nasıl bir sonuç alırım? Aynı sanki birazcık da aşağıdaki karta benzer bir enerji arkadaşlar. Tılsım yaverine benzer bir enerji. Burada birazcık çekinceleriniz var gibi gözüküyor. Biraz korkularınız var gibi gözüküyor. Yani Şöyle düşün. Şuraya başvursam mı acaba? Ay bilemedim ya, beni yeterli görürler mi ki? Gibi. Şuraya para yatırsam mı? Bir arkadaşım ortaklık teklif etti. Acaba değer mi? Sanki böyle bir şey. Şöyle bir ürün satsam mı yoksa bu piyasada tutmaz mı acaba? Böyle bir arada kalmışlık arkadaşlar. Buna bir kart seçeceğim. Çünkü bir değnek şövalyemiz var. Kılıç ikilisini alıyorum. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye gerçekten teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Tamam. Kılıç ikilisinde kılıç ası. Bu araf süresi bir süre devam edecek gibi sevgili koçlar. Hemen bu enerjiden çıkmanız çok kolay olmayacak gibi ama bu arafta kaldığın konuyla ilgili önümüzdeki günlerde yine de seni bakın bunun sonucunda tamam ya hani bunu yapmaya karar veriyorum. Böyle bir adım atmaya karar veriyorum ve harekete geçiyorum ve bu deneyimi yaşıyorum dediğim bir süreç olacak sanki. Korkmak, çekinmek, tereddütler hemen olmasa bile, hemen atıyorum birinci gün olmasa bile yavaş yavaş sanki ortadan kalkacak gibi. Hatta belki de yavaş yavaş bile olmayabilir. Aa, birden aman niye yapmıyorum ki dediğin bir enerjiye geçebilirsin. Araftan çıkabilirsin ve bir şeyi deneyimlemek ve ona emek vermekle ilgili atılımlar yapabilirsin. Bu her şeyle ilgili olabilir arkadaşlar. Ve sen buradan bir zafer elde edeceksin. Ya da bu istediğin şeyi elde edeceksin sanki. Ya da başaracaksın. Çünkü olumsuz bir kart gözükmüyor açıkçası. Yani istediğini elde edeceksin sanki. Böyle bir süreç arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Bunu da tabii ki rahim diye çevirebiliriz. Bakalım büyüyen, gelişen fikirler, projeleri bizlere anlatıyor olabilir ya da bir enerjinin şu anda sen farkında olmadan büyüyor olmasını anlatır. Büyük Arkana Azize, Büyük Arkana Aziz, yine Büyük Arkana Ay var. 3 tane Büyük Arkana ve ikisi bakın çok olgun enerjiler. Ve ikisinde de ay etkisi var. Burada şey var sanki arkadaşlar. İçgüdülerin, rüyaların, sezgilerin önümüzdeki günlerde çok fazlasıyla aktif olacak gibi. Ve bu her geçen gün daha da büyüyecek gibi. Şöyle düşün, bir konu hakkında sıkıştın, ne yapacağını bilmiyorsun. Ama içgüdüler, rüyalar, sezgiler, orada bir takım enerjiler büyüyor. Ama bunun işin içinde deneyimlerin de var. Sanki hepsini katıp katıştırdığın ve kendinden büyük bir birey yarattığın, ortaya çıkardığın bir dönem olacak gibi. Anlatabiliyor muyum? Geçmişteki tecrübelerin de var. Burada hesap kitap var. Ama bir de içgüdüler, rüyalar, sezgiler var. İlahi bir güç var burada. İlahi bir güç senin olgunlaşmana, hatalarını ve artılarını, duygularını, ruhunu birleştirebilmene ve bunlardan büyümüş ve yepyeni bir Koç burcunun doğmasına sanki katkı sağlayacak. Ve bunlar senin hayatta alacağın kararlarda sana en doğru şekilde hareket etmen konusunda yardımcı olacak gibi. Bir bakalım buna, bir kart daha seçelim. Çok uyarıcı rüyalar görebilirsin. Büyük Arkana Güneş. 4 tane Büyük Arkana bakar mısınız? 18-19 ay, gece, gündüz, güneş kartı. Ya ne var biliyor musunuz? Sen olmuşsun Koç burcu. Anlatabildim. Sen öyle bir şey yaşayacaksın sanki önümüzdeki günlerde. Gördüm, geçirdim, dersimi aldım ve aştım. Ve ilahi güç de benden yana. Ben bir bütün oldum. Yin ve yang'ı dengeleyebilmek gibi düşünebilirsin hatta bunun içindeki. Çok çok kuvvetli enerjiler ve dediğim gibi sen olmuşsun diyebileceğim Koç burçları için çok güzel bir gelişme, çok güzel bir kişilik bütünleşmesi adeta yaşayacağın ve hayatının her alanında sana çok büyük katkıların sağlanacağı bir güce ulaşacaksın sanki. Öyle bir enerji arkadaşlar. Hiç kimse ve hiçbir şey seni yolundan alıkoyamayacak gibi. Böyle bir enerji. Denemeye çalışabilirler ama koyamayacak gibi. Son sıraya bakacak olursak fırtına diyor. Bir bakalım. Koç burcu için Büyük Arkana aşıklar. Vallahi yıldırım aşkı olabilir. Ya da aniden bakın arkadaşlar hemen tık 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 enerjiler geliyor ve size bir tanesini eksik anlatacağım diye korkuyorum. Bir, partneriniz varsa çok güzel bir sürece doğru ilerleyebilirsiniz. Çok hızlı gelişmeler olabilir. Örnek veriyorum. Aniden çıkmaya başlamak, aniden evlilik kararı almak gibi bir süreç olabilir. Yalnızsanız hayatınızın aşkıyla, bir yıldırım aşkıyla karşılaşabilirsiniz. Partneriniz varsa ve zorlu süreçlerden geçiyorsanız bunların bir şekilde mutlu sona bağlanması, çok hızlı gelişmelerin olması olabilir %90'ınız için. Tamam mı? Tabii bu %90'ınız içinde sevdiğiniz insanları da tabii ki alabiliriz. Ama ben burada daha çok birebir aşkla ilgili olduğunu düşünüyorum. Bu %90 içerisinde. Yani bir kardeş sevgisinden ziyade aşk. Ya partner, ya partner adayı, ya küstüğünüz biri. Ama dediğim gibi bu %90'ın içerisinde bir kısmınız için de işte çok sevdiğiniz kardeşinizle ilgili çok mutlu bir gelişmenin mesela yaşanması tabii ki olabilir. %10'unuz için ise arkadaşlar çok önem verdiğiniz ya da sevdiğiniz bir şeyle ilgili çok hızlı Gelişmeler olabilir, sizi mutluluğa götürecek. Ya da şöyle söyleyeyim, bir duanız ve dileğiniz çok hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Hiç ummadığınız bir şekilde arkadaşlar zamanda. Ve burada da 6 ve 7 ardışık sayılar iki büyük arkanamız geldi. Hiç ummadığınız anda bir dileğinizin gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. Ama kimileriniz özellikle hiç ummadığınız anda, "A bir dakika ya, bu benim hayatımın olayıymış" diyeceğiniz bir şeyle karşılaşabilirsiniz, tanışabilirsiniz. Böyle bir enerji. Her halükarda sizi çok güzel bir mutluluk bekliyor. Ani mutluluklar arkadaşlar. Ani gelişmeler, ani mutluluklar. Böyle bir süreç var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.